Bakın bu simülasyonda da inceleyelim. Yol farkı sıfır dalga boyu, yapıcı girişim, yani birbirini destekliyor demek istiyor. Başka bir nokta seçtim. Şu noktayı seçtim. bir nokta bir oldu. Tam denk gelmedi demek ki. Hah, yol farkı bir nokta sıfır dalga boyu. Dalga boyu. Demek ki şurası birinci dalga katarı üzerinde bir nokta. Burası ikinci dalga katarı üzerinde bir nokta. İki dalga boyu çünkü tam kat. Yol farkını hesaplamış. Nasıl hesaplamış yol farkını şu noktanın? Birinci kaynağa uzaklığını ölçmüş, birleştirmiş çizgiyle. İkinci kaynağa uzaklığını da ölçmüş, kırmızı çizgiyle birleştirmiş. Aradaki farkı almış, çıkarmış. Çıkarma işlemi yaparsa şu beyaz çizgi kadar bir şey kalıyor. Beyaz çizgi iki dalga boyuymuş. E, beyaz çizgi iki dalga boyuysa ne olur? O beyaz çizgi iki dalga boyu. Oraya iki tane dalga boyu sığar diyor. Demek ki iki tane tam dalga sığacak. Dolayısıyla iki dalga boyu uzatırsanız zaten aynı yere gelirsiniz. Periyodik olduğu için o dalgalar. Şurada aynı şeyler görünür. Dolayısıyla şu noktalar beraber titreşiyor diyebilirim. Tepe ise tepe, çukursa çukur. Aynı anda tepe tepe ikisinden de aynı anda çukur çukur. Birlikte titreşen eş fazlı noktalar. Dolayısıyla aynı anda tepe, aynı anda çukur maksimum genlikte titreşir bunlar. Peki. Bir de şu noktaya bakalım. Yol farkı bir buçuk dalga boyu. Buçuklu kat. Buçuklu kat olduğu için demek ki aradaki fark nedir? Yol farkı bir buçuk dalga boyuymuş ya. Yani buraya bir buçuk dalga sığacak. Bir buçuk dalga demek tepe ile çukur denk geldi demek. Şuraya birinden tepe ulaştıysa, mesela şu dalga kaynağından tepe vardıysa yarım dalga, bir buçuk dalga boyu fark var ya. Bir buçuk dalga boyu fark orayı çukur yapar. Bir dalga boyundan tepe vardıysa öbür dalga boyundan çukur vardı. Ne oldu? Birbirini söndürdü. Sürekli birbirini söndürür bunlar. Sürekli hep sönük kalır. Dolayısıyla sıfır hizası. Dolayısıyla değişmiyor bak oranın yüksekliği. Demek ki burası düğüm çizgisiymiş. Şu nokta düğüm çizgisi üzerinde. N eksi bir bölü iki bir buçuksa N iki. Hakikaten de ikinci düğüm çizgisi üzerinde bir nokta. Şu noktalar bakın şöyle maviyle çizmeye çalışayım hiperbolik eğrileri. Bu noktalarda düğüm çizgileri, maviyle gösterdiklerim düğüm çizgileri. Birinci, ikinci düğüm çizgisi üzerinde çıktı. Bu simülasyonu da inceleyelim. İki tane dalga kaynağı sürekli dalgalar üretiyor. Dolayısıyla görüyorsunuz, hiperbolleri görüyorsunuz. Kırmızı eğriler var. Kırmızılar dalga katarı, maviler düğüm çizgisi olmuş burada. Şu pembe noktanın da yol farkını otomatikman söylüyor bize bilgisayar. Şu noktanın yol farkı iki dalga boyuymuş. Dolayısıyla ikinci dalga katarı. Şu noktanın yol farkı bir dalga boyuymuş. Birinci dalga katarı. Şu noktanın yol farkı neymiş? Bir buçuk dalga boyuymuş. N eksi bir bölü iki bir buçuksa N iki. İkinci düğüm çizgisi üzerinde. Doğru. Hakikaten de o nokta ikinci düğüm çizgisi üzerinde.
Başka bir simülasyondan da inceleyelim. Bakın görüyorsunuz, dalga katarı üzerinde bir nokta işaretleyeceğim. Sıfırıncı dalga katarı üzerinde. Şimdi burada nerede noktalar? Ee, önce şeyi bir göstereyim. İki tane dalga kaynağı eş fazlı. Eş fazlı dalga üretiyorlar bakın. Mavi noktaların olduğu yerde eş fazlı dalga üretiyorlar. Bunların tam ortasından geçen çizgi merkez doğrusu. Dolayısıyla sıfırıncı dalga katarıdır bu. Bu mavi çizginin üzerinde maksimum genlikli noktalar olmalı. Çift tepe veya çift çukurlar. Şimdi bakalım. Şu üzerinde bir nokta aldım. Bakın iki dalgadan da iki dalga kaynağı var. Kırmızı noktalar dalga kaynakları. Yandan görünüşünü sinüs e, grafiğiyle göstermiş o dalgaların. Birinden tepe geldiyse öbüründen de tepe geliyor. Biri çukursa öbürü de çukur olarak titreşiyor. Bu ne demek? Hep çift tepe çift çukur veya hep aynı şeyi yapacaklar demek. Yani çift tepe olduklarında maksimum genlik, öbür türlü e, eksi maksimum genlik çift çukur olduklarında bu şekilde titreşecekler. Çok yüksek genlikte çalkantılı noktaymış orası demek istiyor. Dolayısıyla orası hareketli çizgilerdir. Çünkü bir çift tepe bir çift çukur. O nokta şu işaretlediğim siyah nokta bakın bir çift tepe bir çift çukur oluyor. Peki bir de şurada düğüm çizgisi üzerinde bir noktayı seçeyim. Bakın biri artı genlik öbürü eksi genlik. Birinden artı genlik geldiyse öbür kaynaktan o noktaya eksi genlik geliyor. Çünkü yarım dalga boyu fark var. O yüzden tepeye çukur yarım kaydığı zaman böyle zıt faz oluşuyor. Dolayısıyla ne olacak? Bunlar hep birbirini sıfırlar. Bir artı genlik, bir eksi genlik her daim sıfır kalır. Dolayısıyla o nokta hep sıfır. Hiç çalkalanmıyor, hiç yükselip alçalmıyor. Durağan, hareketsiz gözüküyor. O yüzden düğüm çizgilerine hareketsiz çizgiler denir. Şimdi bir soru yapalım. Eş fazlı iki kaynak dalga boyu altı santimetre olan dalgalar yayıyor. Su üzerinde bir P noktasının kaynaklara uzaklığı yirmi ve sekiz santimetre ise P noktası hangi çizgi üzerindedir? İki tane kaynak varmış. K bir, K iki. Eş fazlı diyor. Güzel. altı santimetre dalga boyu dalgalar yayıyor. Bir tane P noktası var ortamda. Ortamda bir P noktası var ve bu P noktasının kaynaklar uzaklığı verilmiş. Birinci kaynaktan yirmi santim, ikinci kaynaktan sekiz santimetre uzakta. O halde yol farkı nedir hemen bulurum. Kaynaklar olan uzaklıkları farkı. yirmi eksi sekiz kaç yapar? on iki santimetre. Yol farkını buldum. P noktasının yol farkı on iki santimetre. Peki şöyle yapıyorduk. Delta S bölü lambda oranı, bakalım ne çıkacak ona göre yapıyorduk. Önce bir bulalım bu oran neymiş.
Çünkü iki ihtimal var. Ya n çarpı lambda çıkacak dalga katarı diyeceğim. Ya da n eksi bir bölü iki çarpı lambda çıkacak. N eksi bir bölü iki çarpı lambda çıkacak. Buna da düğüm çizgisi diyeceğim. Delta S on iki. on iki bölü dalga boyu altı soruda verilmiş. on iki bölü altı kaç çıktı? iki çıktı. Tam katı çıktı dikkat ettiyseniz. Dalga boyu, e, delta S bölü lambda oranı iki çıktı. Yani n çarpı lambda formülü buydu. Bu oran. Pardon, şurada lambdalar olmayacak. N veya n eksi bir bölü iki çıkacak. Lambdayı bölü olarak geçirdik çünkü. Tam sayı çıkarsa dalga katarı, düğüm çizgi, e, buçuklu sayı çıkarsa düğüm çizgisi. Bu oran kaç çıktı? iki çıktı. Tam sayı çıktı. O halde dalga katarı. İkinci dalga katarı. Demek ki bu P noktası ikinci dalga katarı üzerindeymiş. Şu merkez doğrusu. Şu birinci dalga katarı ise mesela şu ikinci dalga katarı ki ikinci dalga katarı üzerinde çıkmış P noktası. Şimdi de faz farkını görelim. İki kaynak arasında faz farkı olabilir. Bizim daha önce az önce gördüğümüz bu e, girişim olayı neydi? Eş fazlıydı. Yani kaynaklar, dalga üreten iki tane kaynak aynı anda suya batıp aynı anda çıkıyordu. Birlikte aynı periyotla. Şimdi yine periyotları aynı olsun. Eşit periyotlu olsunlar da bu sefer arada bir gecikme olsun. Yani arada bir faz farkı olsun. Birinci kaynak mesela daha erken başlasın. İkinci kaynak biraz gecikerek başlasın. Ama yine de eşit periyotta devam etsinler. Şimdi başlangıç farklı olduğu için aynı anda başlayamadıkları için bir faz farkı olacaktır. Yani suya batarken ne olacak? Aynı anda değil. Aynı anda olsaydı eş fazlı. Peki faz farkı varsa ne olacak? Aynı anda suya batmayacaklar. Bu şekilde olacak. Peki öyle bir durumda nasıl olur hesaplar onu görelim. Şimdi eş fazlı olsaydı iki K bir ile K iki dalga kaynağı eş fazlı olsaydı aynı anda dalga üretmeye başlayacaklardı. Yani K bir dalgayı üretti diyelim ki yola çıktı dalga. Dalga yola çıktı. Öbürü de aynı anda yola çıktı. Şimdi biliyoruz ki aynı ortamda oldukları için, aynı su leğeninde oldukları için aynı derinlik, aynı hız. İkisinin de ne olacak? Aynı hızla ilerleyecek. İkisinin de ürettiği dalgalar. E tabii ki aynı hızla ilerledikleri için bu dalgalar nerede karşılaşacaklar? Tam ortada karşılaşacaklar. Kaynaklar arası uzaklığın tam orta noktasında karşılaşacaklar. Tam orta noktasında karşılaşacaklar. Orta noktasında karşılaştıkları zaman bu tepeler ne olacak? Çift tepeyi üretecekler. Demek ki tam ortada merkez doğrusu yani sıfırıncı dalga katarı oluşacak. Merkez doğrusu sıfırıncı dalga katarı oluşacak. Yani merkez doğrusu dalga katarı olacak demek istiyoruz. Peki.
Fakat faz farkı varsa, bir gecikme varsa, biri erken başlamış, biri geç başlamışsa. Mesela K bir, K iki. K bir biraz erken başlamış dalga üretmeye, K iki geç başlamış olsun. Ne olacak şimdi? K iki bir dalga üretti. Dalgayı üretti. Dalgası biraz ilerledi tabii zaman içerisinde yayıldı. Yavaş çekimde düşünün. Dalgası buraya kadar geldi. Öbürü daha yeni dalgayı üretti. Dalga daha burada. K ikinin ürettiği dalga. T süre geçti diyelim ki. T süre gecikti. Periyotları eşit zaten. İkisinin de periyoduna büyük T diyelim. Periyotlar eşit. Şimdi biz biliyoruz ki gene hızlar aynı. Çünkü aynı ortam, aynı derinlik. Ne olacak? Gene kendi ortalarında buluşacaklar. Şuranın orta noktasında buluşacaklar. Şuralar eşit olacak şekilde buluşacaklar. Artık ne olacak? Bizim dalga katarı burada oluşacak. Dalga katarı burada oluşacak. Bakın dalga katarı kaynakların ortasında oluşuyordu. Artık kaynakların ortasında oluşmadı. Şurada bir mesafe var, bakın dikkat edin. T süre. T sürede ne kadar yol alır bu? X eşittir V çarpı T kadar. Hız çarpı zaman kadar yol aldı. V çarpı T kadar bir uzunluk farkı var. Dolayısıyla orta nokta ne kadar kaymıştır? V T bölü iki kadar kaymıştır. Demek ki T süre gecikme V T bölü iki kadar orta noktanın kayması. Yani demek ki dalga katarı V T bölü iki kayar. Bütün desen aynı şeyler artık orada geçerli olacak. Bütün desen V T bölü iki kadar kayar. Kime doğru kaydı? Sağ tarafa kaydı. Geciken kaynak, geç kalan buydu K iki. Demek ki şöyle diyebiliriz. Eğer T süre bir gecikme varsa, faz farkı varsa, gecikme süresine T dersem, girişim deseni geciken kaynağa doğru V T bölü iki kayar. Kural bu. Dolayısıyla bütün dalga katarları, düğüm, düğüm çizgileri geciken kaynak tarafına doğru kaymış oldu. Ne kadar kaydı? Kaç santim kaydı? V çarpı T bölü iki kadar kaydı. Faz farkını tekrar inceleyelim. Faz farkı olduğu zaman dolayısıyla bir kayma meydana gelecek. Kayma olduğu zaman da hesaplar değişecek. Çünkü yol farkını etkiler bunlar artık. Bu kayma mecburen, çünkü erken başlayan kaynak biraz sağdan başlamış gibi oluyordu ya. Bu kayma mecburen yol farkını etkileyecek. Dolayısıyla yol farkı hesaplarında formüller değişti. Peki burada büyüklükleri tanımlayalım. Küçük p harfi diye bir şey var. Faz farkı esas bu demek. P harfi, küçük p. T'ye gecikme süresi dedik. Kaynaklardan biri geç kalacak da kaç saniye geç başlayacak? Küçük t. Büyük T periyotları kaynakların. Lambda dalga boyları ki zaten ikisi için de eşittir. Delta S yine yol farkı.
N dalga katarı ve düğüm çizgisi sırası. Hani n'inci düğüm çizgisi, n'inci dalga katarı falan diyorduk. Burada faz farkı şöyle tanımlanmış bakın. Faz farkı P eşittir T bölü T. Ya da X bölü lambda. Gecikme yoluydu X, V çarpı T'ydi. Faz farkı P eşittir gecikme süresi bölü periyot. Bu oran her zaman sıfır ile bir arasında olacak şekilde ayarlanacak. Yani eğer gecikme süresi periyodun bir buçuk katıysa bir buçuk demeyeceğiz. Onu yarıma tamamlayacağız. bir nokta altı çıkarsa bu oran tam kısmını atacağım sıfır nokta altı diyeceğim. üç nokta iki çıkarsa bu oran tam kısmını atacağım sıfır nokta iki diyeceğim. Faz farkı bir ile sıfır arasında olacak şekilde ayarlanacak. Bu faz farkı denen kesiri bulduktan sonra artık formüller bakın değişti. Artık şuradan yapılacak. N çarpı lambdaydı. Delta S eşittir. Yani yol farkı N çarpı lambdaydı. Artık N artı eksi P lambda oldu. Tabii çünkü yönüne göre değişiyor. Sıfırıncı dalga katarının solunda mı sağında mı? Ona göre artı eksi değişiyor. Fakat bizi burada bu ayrıntılar pek fazla ilgilendirmiyor. Lise müfredatında bizi zıt faz ilgilendirecek daha çok. Yine öbür tarafta gene N artı eksi P'yi ilave etmişim. N artı P eksi P eksi bir bölü iki lambda olursa da düğüm çizgisi olacak. Şimdi özellikle zıt faz diye bir şey var. Bizi ilgilendiren, ona dikkat edin. P eşittir bir bölü iki olma durumu zıt fazdır. Yani periyodun yarısı kadar bir gecikme varsa bu tür faz farkına, faz farkının bir bölü iki olduğu duruma zıt faz denir. Zıt faz olursa çünkü bakın formüllerde bir güzellik var. Zıt faz olursa ne oluyor? bir bölü iki yazarsam artı bir bölü iki eksi bir bölü iki şurayı tam sayı yapıyor. sıfır yapıyor. Veya bir yapıyor bir tarafta. Sonuçta tam sayı oluyor burası. Buçuk kat, eskiden buçuk kat olan, eş fazlı durumda buçuk kat olan zıt faz durumunda ister istemez tam kat olur. Eş faz durumunda tam kat olan artık buçuk kat olur. Çünkü P eşittir bir bölü ikinin güzelliği bu. Dolayısıyla dalga katarları düğüm çizgilerine, düğüm çizgileri dalga katarlarına döner. Eş fazda eğer merkez doğrusu mesela sıfırıncı dalga katarı ise artık sıfırıncı düğüm çizgisi olacak demektir. Bu faz farkını şimdi bu simülasyondan inceleyelim. Kaynaklar arası faz farkı şu an sıfır. Bunu zaten şuradan anlıyoruz. Tam orta dikme, çünkü kaynaklar şöyle durmuş. Kaynaklar böyle durmuş. Orta dikme ister istemez sıfırıncı dalga katarı oluyor. Çünkü oranın yol farkı sıfır oluyor. Bu eş faz. Faz farkın sıfır olduğu durum. Peki faz farkı yaratalım. Burada faz farkını arkadaşlar derece cinsinden vermiş. Normalde biz bir bölü iki, bir bölü üç gibi kesirli diyorduk. Faz farkını derece cinsinden vermiş. doksan dereceye getirirsem faz farkını bir bölü dört demek bu. doksan olursa doksan derece bir bölü dört ya. Dolayısıyla yüz seksen olursa bir bölü iki demek. Şimdi zıt faza getirdim. Dolayısıyla girişim deseni değişti bakın. Önceden şurada ne vardı? Orta dikme neydi önceden? Dalga katarıydı. Artık orta dikme düğüm çizgisi. Çünkü şu açık çizgiler düğüm çizgisi. O değişiyor. Şimdi şey yapalım.
Bakın faz farkı yaratıyorum. Faz farkı yarattıkça girişim deseni kayıyor. Dalga katarları, düğüm çizgileri zıt faz durumunda yer değiştiriyor. Eş faza getireyim, sıfır yapayım. Şu an faz farkı sıfır. Eş faz görüyorsunuz, yatay çizgi dalga katarı. Zıt faz yapacağım, düğüm çizgisi olacak. Zıt faz yapacağım, orası düğüm çizgisi olacak. Yani zıt fazda düğüm çizgileriyle dalga katarları yer değiştirir. Genelde zıt faz sorulur zaten faz farkından. Eğer zıt faz sorulursa dalga katarlarının düğüm çizgilerini yer değiştirerek yapabiliriz.